Bir kere kesinlikle en tepeye yazacağım şey skor dağılımına yeni bir ekstra skorer. Yani kendi skorunu yapan bir oyuncu. Bazen frikikle, bazen kenar ortasına kafayla, bazen uzaktan bir şutla. Bunların toplamında zaten herkesin aslında ortak konuştuğu şey ne? Talisca geldikten sonra sezonu kaç golle bitirir, değil mi? Çünkü herkes bir noktada onu yapabileceğini biliyor. Ekstra skorer, düzen dışı şutör. Yani basketbol tabiriyle söylemek gerekirse. Bunlar temel artıları. Bir kere frikikte uzun süredir Fenerbahçelilerin heyecanlanmadığını düşünüyorum. Çünkü topun başına geçen oyuncuların en azından kaleye yakın bölgelerde veya böyle açısı tam şuta uygun bölgelerde çok fazla heyecan veren şutörler olduğunu düşünmüyorum frikikte.
Üç büyüklere baktığın zaman aslında üç büyüklerin hiçbirinde yok.
Yani son dönemde evet.
Evet.
Son dönemde bu eskilere oranla net frikikçiler pek gözlemlenemiyor ligde. Ama o konuda artık bence Fenerbahçe yakalarsa frikikleri, çünkü ya idman sonraları bile sürekli hala frikik çalışan bir Talisca var. Bu da çok temel bir artı. En-Nesyri diyoruz. İnanılmaz bir kafa becerisi var. Kafa golleri atıyor sürekli. Kafayla şut becerisi. Oraya bir tane daha ekliyorsunuz. Talisca da inanılmaz bir hava hakimiyeti olan bir oyuncu bence. bir doksan boy. En-Nesyri, Talisca, ikili forvet, bu ikisini gördüğümüz maçlar oynayacağız belki. Ki Dzeko biraz daha kendini on numaraya da atıyor. Üçünün beraber oynadığı senaryoda.
Dzeko da uzun mesela.
O da uzun boylu. Yani Fenerbahçe size'ı da yukarı çıkardı ki.